Bu hafta önemli bir haftaydı. Daha doğrusu bugün çok önemli bir gündü. Malum bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı ile ilgili karar günüydü. sekiz Eylül'e ertelendiğini görüyoruz. Piyasada en azından hemen ondan sonra bir coşku var. Bakalım ne kadar devam edecek. Bununla ilgili detaylara geleceğiz ama ondan evvel bir geçen hafta ile ilgili gelişmelerin üzerinden geçmekte yarar var. Geçen hafta çok yoğun şekilde Eurobond ihraçları gördük. Önce Exim Bank, arkasından Hazine, arkasından Garanti Bankası, arkasından da T S K B, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın e, ihraçlarını gördük. Şöyle bir Eurobond ihraçlarına bakarsak aslında önce Hazine'den başlayalım. Hazine bir sukuk ihraç etti. iki buçuk milyar dolarlık bir e, sukuk ihracı oldu. beş yıllık altı nokta seksen beş yıllık kuponla çıktı. Aşağı yukarı beş yıllık Eurobondlarımızın işlem gördüğü seviyelere yakın bir yerden çıktı. Kabaca iki kat talep geldi. Başarılı bir ihraç diyebiliriz özellikle faiz tarafında. Yılbaşından beri hazinenin yaptığı toplam ihraçlar, Eurobond ihraçları bu yapılan son iki buçukla beraber yedi milyar doları buldu. Ondan evvel de iki tane yedi yıllık yapmıştı. Toplam olarak e, ihraçlar ise on iki milyar beş yüz yetmiş beş milyonu buldu. E, Ziraat Bankası, İş Bankası, Akbank, Garanti Bankası birçok kurum, Turkcell dahil ihraç yaptılar. Toplam ihraç adedi on beş. Turkcell'in iki tane var. üç tanesi hazinenin, geri kalanı da tek tek banka ve şirketlerin ihraçları. Böyle hızlı bir şey çıkınca tabii hemen piyasada nasıl bir değişiklik oldu? Arka arkaya Exim Bank, hazine, herkes Eurobond çıktı diye baktık. C D S'lerin üç yüzün altına gelmesini beklediklerini ama ondan daha önemlisi bugün Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı ile ilgili olumsuz bir kararın çıkmasıyla beraber piyasanın bozulmasını da göz ardı etmediklerini tahmin ediyorum. Bu yüzden Eurobond tarafında arka arkaya ihraçlar gördük. Hazine bu yıl on bir milyar dolarlık ihraç yapacağını duyurmuştu. yedi milyarını yaptı. Bundan sonra büyük bir ihtimalle iki tane ikişer milyar dolarlık daha ihraç yapacaktır. Bir diğer seçenek de ihraç tutarını on bir milyarın üzerine çıkarmasıdır. Faizler nedeniyle hazinenin uzun vadeye gitmediğini, iki tane yedi yıllık demin dediğim gibi bir tane beş yıllık yaptığını görüyoruz. Eğer C D S yeniden iki yüz elli ve altına gelirse hazinenin vadeyi uzatabileceğini tahmin ediyorum. Tabii buna karşılık Amerikan faizlerinin düşmesi de burada bir olanak yaratıyor olabilir. Amerika'da şu anda on yıllıklar kabaca dört otuz seviyesinde, dört yirmi yedi dört otuz seviyesinde işlem görüyor. Büyük bir ihtimalle Fed bu yıl en az bir tane faiz indirecek. Ancak Fed tarafındaki gelişmeler de hazinenin bu konuda işini kolaylaştırmıyor. Dediğim gibi tam Fed faiz indirirken biraz da C D S'imiz düşerse bir miktar daha alttan veya en azından şu andaki seviyelere yakın bir yerden ama on yıllık borçlanmak mümkün olacak hazine için. Ben hazinenin bundan sonraki vadede yedi yılın üzerinde borçlanmaya çıkacağını düşünüyorum. Hazinenin şu anda beş yıllıkları altı yetmiş beş ile altı seksen beş arasında işlem görürken on yıllıkları da yedinin biraz üstünde işlem görüyor. yedi yirmi beşin biraz üstünde işlem görüyor. Dolayısıyla Eurobond piyasası aslında o tarafta bayağı bir hareket gördük. Büyük bir ihtimalle bu sene demin dediğim gibi toplam on iki milyar beş yüz yetmiş beş milyon liralık, e, milyar dolarlık ihracı görmüştük. Bu ihraç tutarının ben yılın ikinci yarısında oldukça yükseleceğini ve yirmi milyarın üstünde yirmi beş milyar dolar toplamda Türkiye'nin özel sektör şirketleri, bankalar ve hazinenin ihraç yapacağını düşünüyorum ki zaten bu tutarın dört milyarı dediğim gibi en az hazine tarafından gelecektir. Bunun dışında Perşembe günü malum enflasyon açıklanacak. Önce oradan başlayayım. Şu ana kadar enflasyonumuz, birikimli enflasyonumuz on beş. Bu enflasyonun yüzde iki artı eksi yarım puan civarında geleceğini tahmin ediyor piyasa. Ben de aynı görüşteyim. İlk altı aylık enflasyonun, birikimli enflasyonun on altı, on altı buçuk ya da on yedi olacağını bir kere belirtelim. Bu önemli. Buradan sizi başka bir yere götürmek istiyorum. Malum ben her hafta şu kur sepetinin gelişimiyle ilgili bilgi veriyorum. Yılbaşından beri doların devalüasyonu yüzde on üç nokta on bir. Bugün kur birazcık hareket etti ama benim aldığım kur otuz dokuz doksan, yani sabah açılış kuru pazartesi günü. Euro kurunu ise kırk altı doksan aldım. Euro'nun yılbaşından beri parite etkisiyle beraber tabii devalüasyonu ise yirmi yedi altmış yedi. Kur sepeti ise yirmi elli bir. Tabii böyle bakıldığında örneğin Euro tarafında Euro ihracat yapan, Euro ile turist getirenler falan çok kötü durumda olmamalıymış gibi gözüküyor. Çünkü Euro kuru bayağı iyi bir noktaya gelmiş gibi duruyor. Tabii şunun altını çizelim ki sepet kurun devalüasyonu yirmi elli bir olurken ilk altı ayın enflasyonu yüzde on altı ile yüzde on yedi arasında olacak. Yani kur sepetinin gelişimi enflasyonun biraz üstünde. Bir de bunun faiz tarafına bakmakta yarar var. Bunun bir kere faiz olarak karşılığına bir bakalım. Kur sepeti üç kırk üç gitmiş Haziran'ın tamamında. Bu neredeyse yüzde kırk faiz. Yatırım ürünlerinin de stopajlarını, eğer stopajlıysa stopajlarını düşersek kabaca kırk kırk bir gibi bir şey geliyor. Yani aslında kur sepeti faiz kadar gitmiş. Bu durumda faizlerin önümüzdeki dönemde nasıl bir gelişim göstermesini bekliyorduk? Daha evvel de yaptığımız tartışma buydu. Eğer kur bu hızda gidecekse faizlerin inecek bir yeri yok. Çünkü biz sadece dolar kuruna bakıyoruz. Oysa sepet kura bakmamız lazım birçok nedenden dolayı. Sepet kura baktığımızda da sepet kurun gelişimi dediğim gibi sadece Haziran'da üç kırk üç, ondan evvel iki on yedi, ondan evvelki ay üç doksan iki, örneğin Mart ayında altı elli iki. Yani kur sepeti Euro'nun parite etkisiyle beraber oldukça hızlı gidiyor.
Bu durumda faizlerle ilgili beklentimizi belirlerken kurun hızına, özellikle sepetin hızına bakmakta yarar var. Burada bir parantez açmak istiyorum. Parite şu anda bir on yedi civarında. bir on yedinin biraz üstünde. Piyasa beklentisi ise bir yirmiyi geçmesi. bir yirmiyi geçer mi geçmez miyi bir kenara koyalım ama diyelim ki bir yirmiye göre bir pozisyon almak istiyoruz. Bu durumda ne iş yaptığımıza bağlı olarak bir risk analizi yapmakta yarar var. Örneğin euro ile ihracat yapıyorsak bu iyi ama belli bir noktada kendimizi burada hedge etmek isteyebiliriz. Euro kredi kullandıysa bir firma, onlar için hele hele yılbaşında euro kredi kullandıysa felaket. bir yirmiye giderse maliyetlerini bir daha gözden geçirmelerinde yarar var. T L maliyetin oldukça üstünde bir yerde borçlanmış olacaklar. Yatırımcılar açısından bakılırsa ellerinde euro olanların ne yapacağına bir karar vermesi lazım. Çünkü pariteden dolayı euro bir sıfır üçü gördükten sonra bir on yediye gitti. Çok hızlı bir değer kazancı ve bu değer kazancının devam etmesi demek aslında elinde euro tutanlar, euro borcu olanlar, euro ihracat yapanlar, turizmciler açısından bir dizi karar gerektiriyor. Burada bir analiz yapmakta yarar var. Hani nerede önlem alınması gerekiyor? Bu ille kredi kullananlar açısından diye düşünmeyelim. Yatırım yapanlar açısından ya da ihracat yapanlar açısından da belki karlarını almak isteyecekler burada diye. Bunun önemli bir konu olduğunu altını çizmek istiyorum. Gelelim yeniden faizlere. Ee, ilk iki haftası çok önemli olacak. Çünkü üçüncü hafta Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Eğer kur sepeti makul bir yerde artışa gidiyorsa o zaman Merkez Bankası'nın, bunun makulün de bir tanımını yapacağım. Merkez Bankası'nın faiz indirmek için yeri olacak. Hatta yüklü bir faiz indirimi için, geçen sefer söylediğim gibi örneğin beş yüz baz puanlık bir faiz indirimi için yeri olacak. Ancak kur sepetinin hızının önemli miktarda yavaşlaması lazım. Kur sepetinin hızının aylık bir buçuk civarında bir yerde oluşması, yani ikinin altında bir yerde oluşması gerekiyor. Aksi takdirde Merkez Bankası'nın faizleri indirmek için yeri ya çok az olacak ya da olmayacaktır. Buna rağmen yani kur sepeti hızlıyken sadece başka nedenlerden dolayı, örneğin firmalar kredilerde zorlanıyor gibi nedenlerle faiz indirmeye kalkarsa piyasanın buna çok önemli miktarda reaksiyon göstereceğini tahmin ederim. Merkez Bankası'nın bunu kesinlikle göz ardı etmeyeceğine eminim. Bunun da altını çizmekte yarar var. Bir diğer konuysa merkezi yönetimin, yani hazinenin borç stokuyla ilgili dinamikleri yayınlandı. Mayıs ayı dinamikleri var elimizde. En son dinamiklere baktığımızda birkaç tane bilgiyi paylaşmakta yarar var. Çok önemli bir değişiklik yok. Bir kez daha bir iki bilgi verdikten sonra buradaki konuya devam etmek istiyorum. Kur sepetinin artışı yüzde yirmi elli birdi. Buna karşılık enflasyon artışının Mayıs sonu itibariyle on beş, Haziran sonu itibariyle de on altı ile on yedi arasında bir yerde oluşmasını bekliyorduk. Şimdi vereceğim iç borç dinamikleri de Mayıs sonu ile ilgili. Yıl başından itibaren Mayıs sonuna kadar borçların toplamı yüzde on beş artmış durumda. Yani Mayıs sonu itibariyle kur sepetindeki artış biraz daha az tabii. Şu andaki kadar değildi. Buna karşılık enflasyon on beş, toplam borçların artışı da yüzde on beş olmuş. on bir trilyonu aşmış durumdayız toplam borçlarda, merkezi yönetimin borçlarında. Yani eurobondlar, hazine bonosu, devlet tahvili hepsi T L'lerin hepsinin toplamında. Bu borcun yüzde elli altısı iç borç, yüzde kırk dördü ise dış borç. Fakat buna karşılık iç borçların da bir bölümü yabancı para cinsinden. Yabancı paraların toplamı yüzde elli beş, yüzde kırk beşi de T L cinsi. Buna karşılık hani hep üstünde konuşuyoruz ya, ya bu kadar yüksek faizle borçlanıyor, eğer enflasyon düşecekse falan filan dediğimiz sabit T L kısım sadece yüzde yirmi altı. Bu yirmi yediymiş, biraz daha kısalmış. Bununla beraber borçlarımızın vadesi hızla kısalıyor. İç borçlarımızın geçen yıl sonundaki ortalama vadesi üç buçuk yılken Mayıs sonunda üç yıla inmiş. Yani toplam iç borçlarımızı üç yılda bir döndürmek zorundayız an itibariyle, eğer vademizi yeniden aşmıyorsak. Dış borçların ise vadesi altı buçuk yılda, ortalama borçların vadesi ise dört buçuk yılda. Bu son on on iki yılın en düşük vadesi, en kısa vadesi. Dolayısıyla borç yapısında da önemli miktarda vade kısaltmış durumdayız. Bu vade yapısının faizler belli bir yere geldikten sonra hızla yükselmesini beklemeliyiz. Ama an itibariyle hazine vade uzatmak için bir girişimde bulunmuyor. Hatta bazen faizler çok yükseldiğinde uzun vadeli ihale bile yapmıyor. Sabit faizli ihale bile yapmıyor. Mümkün olduğu kadar kısaya dönüyor. Bütün borç dinamiklere baktığımızda hala yabancı paranın oldukça yüklü, borçlarımızın yarısından fazlasının yabancı para olduğunu ve çok küçük bir bölümünün sabit T L olduğunu görüyoruz. Bu yapı Türkiye'nin borç dinamiklerini önemli miktarda zorluyor. Hazineyi de zorluyor tabii. Hazine gelecek ay bugün duyuracak, bu akşam itibariyle daha fazla detay göreceğiz ama geçen ay itibariyle Temmuz ayında yaklaşık üç yüz elli milyar, Ağustos ayında da dört yüz milyar olmak üzere önümüzdeki iki ay boyunca yedi yüz elli milyar liralık sadece iç borçlanmaya gideceğini duyurmuştu. Dış borç penceresi açılınca sukukla birazcık para aldığı için bu miktarları aşağı çekebileceğini düşünüyorum. Ayrıca bütçe gelişmelerine de tabii bakmak lazım nasıl gidecek diye. Ama şu an itibariyle bakıldığında hazinenin Merkez Bankası'nda hem döviz hem de T L bakiyesi belli bir seviyenin üstünde gidiyor. Bugün yayınlanacak iç borçlarla ilgili plan önümüzde bize ışık gösterecektir ama hazinenin klasik borçlanmasına devam edeceğini, yani bir tane bir yıl ve kısa, iki yıl, beş yıl ve on yıllık sabit faizli TÜFE, T L R F ve değişken faizi tahvil ihalesini yapacağını tahmin ediyorum. Ayrıca Temmuz ayının ikinci yarısında hem T L tarafta yüklü itfası var hem de iç borçlarda dolar cinsi itfası olduğundan bir de dolar cinsi veya altın cinsi hangisi piyasada likiditesine bakarak piyasanın hazine karar veriyor. Bir iç borçlanma ihracı yapacağını tahmin ediyorum. Dolayısıyla iç borçlarda yüklü miktarda hem miktar olarak hem de adet olarak, çeşit olarak da borçlanmaya gidecekmiş gibi gözüküyor hazine. Onun dışında bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi ile ilgili karardan sonra yazı sakin geçirmeyi hem bekliyorum hem de umuyorum. Bu haftalık bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.